MLS'te parlayan bir Brezilyalı futbolcu var ve hayır, Avrupa'da hakkında pek konuşulmuyor. Ama tahmin et kim onu izliyor? Evet, Galatasaray. Bu oyuncunun ismi birçok taraftar için sürpriz olabilir ama Galatasaray bir süredir bu Brezilyalı'yı takip ediyor. Bahsettiğim isim Evander. Cincinnati'de harika bir performans sergiliyor. Teknik kapasitesi yüksek ve inanılmaz bir oyun görüşüne sahip. Bence Belçikalı Mertens ayrıldığında onun ideal yerine geçebilecek oyuncu olurdu. Evander 26 yaşında. Fiziksel ve teknik olarak kariyerinin zirvesinde. Ofansif kimliği olan, yaratıcı, taraftarın orta sahada görmeyi sevdiği o klasik Samba 10 numarası olabilir. 15 maçta 7 gol attı, 5 asist yaptı. Her yıl üzerine koyarak ilerliyor. Galatasaray başka bir kulüp onu kapmadan hemen transfer etmeli.